Sizlerle beraber 3 liralık bir kasayla Sweet Bonanza 1000 oyunundayız. Ve ufak ufak farmlayacağız. Ondan sonrasında 1000 liradan satın alım yapmayı düşünüyorum ben. Elimde son zamanlarda acayip sektiğim, çok güzel kazançlar sağladığım oyunlardan bir tanesi. O yüzden şansımı özellikle zorlamak istiyorum. Güzel kazançlar şimdiden bizim olsun. Çevremde çok çok insan var bu oyundan acayip güzel kazançlar sağlamış. Son bir haftada 100.000 TL kazanan var ya, acayip şekilde adam. Anlatıyor mesela, konuşuyoruz muhabbet, 2-3 bin lira açılıyorum diyor diye. Satın alım yapıyorum. Bir diyor 70 bin oldu. Tık 80 bin okuyor. Afa yiyorum diyor ya. Direkt replaylerini falan izliyorum zaman zaman var ya. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi, insan canı çekmiyor değil. O yüzden bir tane satın alma diktim bakalım 1000 liradan. Haydi bakalım şansımız kazancımız şimdiden bol olsun. Po. Ay. Skopelaz virüs. Çok güzelsin. Yemin ediyorum buraya var ya. Bir 100x, 1000x yakışmaz mı? Şu. 1000x yakışmaz mı? Allah cezanı vermesin, yine güzel çarpan tabii ki de. Vallahi 1000x var ya, mükemmel kayar. Aşırı kasaya çıkarttı bizi. Güzel. İsterim yani farmdan girsin de. Ya. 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 Ah, bir tane daha be. Ya. Da. Tıp. Bak. Bak. Go. Two. 25'in yanında bir tane daha çarpan.
Tamlar güzel denk geliyor. Vallahi de güzel denk geliyor. 8x değil de mesela daha yüksek bir çarpan olsaydım işte. Ben 106. Ve Peşka. That. Yo. B. Hop. Bir çarpan atsana şuraya ya. Burayı. Nice. Niye de fena geçmiyor ha. Vallahi bu oyun çok acayip bir oyun. Sevdim ya. İnanılmaz güzel yani. Sugar Rush bir güzeldi. Bu da acayip güzel. Ben şöyle delirmek istiyorum birazcık 20 liradan farmlayayım. Ya. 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 Bak. Ya. Tekrar direkten dönün yemin ediyorum var ya bir tane daha atsa 16 liradan gireceğiz ne güzel. Ha ya farm konusunda da güzel oyun genelde valla farmdan da sokuyor beni. Ya. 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 Hem. Ya. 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 Nice. Hadi bak. Bak. Hadi 16 liradan bir sefer. Hop hop. Ama.
Abi 50x. Nice lan, mavilerde gidecek daha. Vallahi gidecek. Üzüm, karpuz, üzüm, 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 üzüm. Hiç problem değil 2005. Burada buradan gidecek bize. Toplamda 3000 lira daha kasayı şimdiden katına katladık. Ben zaten çok fazla da böyle zorlamam. 7968 liraya kadar ulaşmışız. Yani buradan da vurabiliriz diye düşünüyorum. Birazcık da farm atsın 7000 lira alt deyip artık Allah'a emanet diyebilirim diye düşünüyorum. Çok fazla böyle şansımı zorlamadan da ya. Bir tane daha 1 liralık satın alım kayar mı burada? 1000 lirada tek bir satın alın 1000 lira. Satın alım yapıyoruz. Ondan sonra da oyundan çıkıyoruz, gidiyoruz abi. 6000 lira alt limit yeriz. En kötü duruma bağlı olarak. En kötü, en kötü. Tamam, güzel. İyi tıkla. Evet siz. Ya o. Değerli hepsi geç sapranları tabi yerde patlatacak beni de. Bu olmaz umarım. Neydi? 52 bir yerde patlatacak ya. Allah beni iyi yaptı. Neyse yine de şansımızı denedik. Belki bu da 6 bin liraya kadar bir free spin daha yakalatıp bizlere. Ama 6 bin lirada duracağım dediğim gibi şansım daha fazla. Kaybetmek de istemiyorum çok fazla. Ya farm da güzel dediğim gibi güzel bir eğer bitiniz var, kasanız varsa hiç korkmadan böyle yüksek betlerden çevirip topluyorsunuz çünkü şekilde zaten geri ucuyor. Mesela. 15 liradan kaç tane farm atacağız mesela şimdi. Bir riskine girme ihtimali de var. O yüzden seviyorum bu tarz oyunları. Sugar Rush bu olsun. De bin atsaydı var ya gör. Ne vazmıza oldu. Onları denk gelmedi bilsin. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takip edip videolara like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.